Bir kez daha konuşsam babaannenle. Sen kal dersen kalır. Ne olur izin verme gitmesine.
O kendi istedi gitmeyi.
Nasıl? Anlamadım.
Ben onu bir yere gitmesi için zorlamadım. Kendi cezasını kendi kesti. Mardin'e gitmek tamamen onun tercihi.
Ben sandım ki... Hay Allah. Sen gönderdin diye.
Buyurun Ayhan Bey, dinliyorum. Acil mi? Tamam, geliyorum. Bankaya gidip bir imza vermem lazım. Şirketle ilgili.
Anamı gönderdin. Mutlu musun? Gelin hanım. Muradına erdin mi? Ha? Başın göğe erdi mi? Anam hep diyor ya sana yılan diye. Ne kadar haklıymış meğer. Çıngıraklı yılan. Tıslaya tıslaya akıttın zehirini bütün konağa. Baran'ın da gözünü kör ettin. Aralarına nifak tohumları ektin. Bu konaktan gidecek kişi anam değil. Sensin sen. Ama sen dur. Onun da zamanı gelecek. Zannetme ki bu hesap burada kapandı.
Bulabilecek miyiz parayı?
Bulacağız.
Ya Ali bizden önce bulduysa?
Sanmam. Bulsaydı çoktan çıkardı kokusu. Siz çaktırmadan içeri girip kolaçan edin. Ben burada bekliyor olacağım sizi. Acil bir durum olursa beni ararsınız. En güvenli yer banka. Bankaya götürelim.
Eşyalarımın hepsi indi mi aşağıya?
Evet hanım ağam.
İyi. Kudret'imi odasına götür. Sonra da gel beni havalimanına götürürsün.
Vedalaşmayacak mısınız kimseyle?
Vedalaşacak kimse kaldı mı ki oğlum?
Peki hanım ağam.
Hadi.
Azade Hanım. Azade Hanım, ne olur gitmeyin. Burası sizin eviniz. Kaç yıllık yuvanızı tek bir olay yüzünden terk etmeyin. Kendinizi böyle cezalandırmayın lütfen. Kudret Bey'in size ihtiyacı var. Torunlarınızın size ihtiyacı var. Bu konak sizsiz ıpıssız olur. Ne olur bir kere daha düşünün.
Sen kim oluyorsun da bana akıl veriyorsun? Hem suçlusun hem güçlü. Kimden alıyorsun bu cesareti? Çekil önümden.
Bu aileyi bir arada tutmak için çok şeyden vazgeçtim. Ne kadar başarabildim bunu bilmiyorum ama bazen bunca çabam boşuna mıydı diye soruyorum kendime.
Gitmenize izin vermem.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Bırak bavulumu. Çekil önümden dedim sana.
Oğlunuzu bırakıp gidebilecek misiniz Azade Hanım? Ben bile bırakıp gidemedim Kudret Bey'i. And içtim. İmkanım bile olsa onun iyileştiğini görmeden bu konaktan asla ayrılmayacağıma. Siz nasıl geride bırakabilirsiniz oğlunuzu?
Uçağını mı kaçırdın Azade Hanım?
Hayır. Gitmedim.
Neden?
Ben istedim. Ben istedim.